Nükte. Arkadaş, iman bütün eşya arasında hakiki bir uhuvvet, irtibat, ittisal ve ittifak rabıtalarını tesis eder. Küfür ise bürudet gibi bütün eşyayı birbirinden ayırır ve ayrı gösterir ve birbirine ecnebi nazarıyla baktırır. Bunun içindir ki müminin ruhunda adavet, kin, vahşet yoktur. En büyük bir düşmanıyla bir nevi kardeşliği vardır. Kafirin ruhunda hırs ve adavet olduğu gibi nefsini iltizam ve nefsine itimadı vardır. Bu sırra binaendir ki dünya hayatında galebe bazen kafirlerde olur. Ve keza kafir dünyada hasenatının mükafatını fil cümle görür. Mümin ise seyyiatının cezasını görür. Bunun içindir ki dünya kafire cennet, mümine ahirete nispeten cehennemdir. Yani müminin saadet-i ebediyesine nispeten dünya cehennem gibidir. Yoksa dünyada dahi mümin kafirden yüz derece ziyade mes'uttur denilmiştir. Ve keza iman insanı ebediyete, cennete layık bir cevhere kalbeder. Küfür ise ruhu ve kalbi söndürür, zulmetler içinde bırakır. Çünkü iman kabuğun içerisindeki lübbü gösterir. Küfür ise lübbü ile kabuğu tefrik etmez. Kabuğu aynen lübbü bilir ve insanı cevherlik derecesinden kömür derecesine indirir. Nokta. Arkadaş, felsefe ilimlerine meyil ve muhabbet kalp ile ruhun hastalığı nispetinde ziyade olur. O hastalık marazi de ulûm-u akliye ile iştigal nispetindedir. Demek manevi olan hastalıklar insanları akli ilimlere teşvik ve sevk eder. Akliyet ile iştigal eden emraz-ı kalbiyeye müptela olur. Ve keza dünyanın iki yüzünü gördüm. Bir yüzünün az çok zahiri bir ünsiyeti, bir güzelliği varsa da batini ve içi daimi bir vahşet ile doludur. İkinci yüzü fil cümle zahiren vahşetli ise de batinen daimi bir ünsiyetle doludur.
Kur'an-ı Azimüşşan nazarları dünyanın ahiret ile müttasıl olan şu ikinci veçine tevcih eder. Dünyanın birinci veçi ise ahiretin zıttı olup ademe gider. Ve keza mümkünatın da iki yüzü var. Birisi enaniyet ile vücuttur. Bu ise ademe gider ve ademe kalp olur. İkincisi enaniyetin terkiyle ademdir. Bu ise vacibül vücuda bakan bir vücudu kazanır. Binaenaleyh vücut istersen münadim evvelki vücudu bulasın.